Sabaha başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Saat altı. Etraf temiz gözüküyor fakat karşısı bilmem. Biraz kabız vardı. Böcekleri görüyoruz. Işığı yakar yakmaz havlamalar duyuldu. Bismillahirrahmanirrahim. Manzara bu. altı yedi. Her zaman altı yedi ile gidiyor bunlar. altı yedi köpek çobanı, altı yedi kedi. yedi. yedi köpek ayrılmıyordu evimizin önünden. Carbonari örgütü. Kesinlikle. Sitelerde yedişer tane pornoları vardır. Duvardaki böcekleri temizledim. Yarım kürek dolusu çıktı. Havlamayla karşılaştık çıkar çıkmaz. Evet, burnunu uzatır uzatmaz hayvanlar ve pislik kokuları, bunların yöntemi pislikler, parazitler, mikroplar, virüsler. Yakalayamıyorum, havlıyorlar. O hayvanların bütün gece penceremin önünde cirit attığına emin olabilirsiniz. Koku da yapmak için. O dünkü cadı da pislik kokusu da yaptığı içeriden hissediyordum. Ve bu böcekleri attığına eminim. Ve buraya gelecek. Ne iş? Sıçmaya mı geldin? Pist, yürü buradan. Evet, şaşmaz.
Bu hayvanları sevmiyorum. Özdemir ve Orhonların askerlerinden biri. Diğerlerinin çoğu sinek. Yeni yeni sokağa atılmış sokak hayvanları. Alman kurdu. Bu hayvanları sevmiyor. Burnunu uzattı, tıkırtı çıkardı. Diri diri yakalayalım. yakalayalım. Dilim sürçtü. Heyecanlandık. Kargalar haber veriyor. İki tane daha geçiyor. Emin adımlarla. Birisi temizlikçinin köpeğine benziyor. Eş buldu. Veya yeni bir sokak hayvanı. Gidip çayımızı getirelim, hazırdır. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bu hayvanları burada istemiyoruz. Çünkü giriyorlar tam aynı noktaları pencerelerin önüne sıçma noktalarını biliyorlar. Her zaman karşıma sıçıyordular burada namaz kılarken. Kedilerle işlem göremiyoruz. Bugün kediler yok mu akbaba? Doldur bahçeyi. Ee, Carbonari örgütünün lideri. Evet, bu Carbonari örgütü galiba zamanın başlangıcından beri var. Birkaç iblis onları yönetiyor besbelli. Böyle noktaya pisliklerle, havlamalarla, her gün her gün kabız ederek ve diğer işlemlerle, stalkinglerle padişahı bile ruh hastası etmişler. Sonrası, sonrası sineklerle, böceklerle, sümüklü böceklerle falan filan her kurulu senaryo tezgah pusuya yatıyor. Tıkırtı duyar duymaz burnunu uzatır uzatmaz diri diri yakalıyor, onu saraydan indirdi, deliğe soktu. Ve diğer özellikleri kurumlara yerleşiyormuşlar. Yedişer yedişer. Aynen yaşadığımız şey.
Evet, bugünkü gaza getirme olayı sokak köpekleriyle. Kediler yok, tasmalılar yok. Şimdilik belki. Fakat zannedersem yok. Sesimi duyduktan sonra belki Akbaba birkaç tane gönderir. Çünkü pusudalar, hazırlar. Şüpheci misin Yusuf Bey? Hayır be, binlerce kez yaşadığımız şey. Gerçekçiyim. Kargalar şamataları patlattılar. Birini sevmiyorlar. Küçük gösterisi için burayı otobüs terminaline bile çevirebiliyorlar. İşi bitti. Kalkacak. Evinde olduğu prostituertle işi bitti. Harlot. Yedi harlottan biri. Git git. Evet. Şimdi otobüs terminaline. Kargalar onun için bağırıyormuş. Bu geliyor diye. Onu sevmiyorlar. Veya frekansa bastı. Bu altı yedi arabalık yer boşaldı. Çayımız bitti. Kapatıyoruz. Bu sabahın macerası. Evet. Bu millet böyle geliyor ekip halinde yedişer. Ondan sonra ben çekerken alo polis anında damlıyorlar evin önüne. Ben ve iftiraları yiyorum. Hayvana zarar vermişim falan diye. Diğer iftiralardan başım belada. Kumpaslardan. Ben de diyorum alo polis.
Bakın şu şişeyi üç gün içinde bokla doldurdum pencerelerimizin önüne. Alo polis. Buraya sürekli ediyorlar. Babanın yeri mi diyorlar. Kaldırmıyorlar. Alo polis. Toz sinekler tekrar ortaya çıktı. Alo polis. Bodrum'da kaç tane kedi öldürdüler. Tahminen büyü yapıyorlar, öldürüyorlar. Alo polis. Alo polis, bunlar besbelli carbonari örgütü. Her zaman yedi şer taşıt. Alo polis. Her zaman yedi kişiler, Orhonlar ve Özdemirler liderleri olarak yedi kişiler, yedi komşu vardır bunların emrinde. Alo polis. Alo polis, üç komşu iki sene içinde kanserden gitti. Yanındakiler e, varmış gibi bir salgın. Alo polis, anında boklar buraya. Alo polis, kabızız. Her gün her gün kabız kabız kabız. Alo polis. Alo polis, penceremin önüne bir kürek dolusu bok. Başka yerde yok. Alo polis. Alo polis, ben bunları kaldırırken biliyor ki o şişeye dökeceğim. Balkonda tuzağa kurulmuş. Fırlıyor iftiralarla. Alo polis. Yalan beyan. Alo polis, sadece evimizin önünde sümüklü böcekler böcekler ve kanserlinin önünde ve uçuşan toz sinekler ve kanserlinin önünde. Alo polis. Tonla uçuşan toz sinekler.